Dekorasyonda yenilikçi yaklaşımın öncüsü Günsan sunar.
Serbest sekizden herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte Fenerbahçe Gençlerbirliği maçını konuşacağız. üç bir kazandı Fenerbahçe. N'Golo Kante'nin ilk kez ayağın tozuyla ilk maçında on birde başladığı maç oldu. Onun performansını konuşacağız. Genel takım performansını konuşacağız. Ee, Kerem Aktürkoğlu golleriyle öne çıktı. Asensio her zamanki gibiydi. Ee, burada hem bireysel performansları değerlendirelim istiyorum. Hem de Fenerbahçe'nin oyununda neler gördük bu maçın özelinde. Onlara da bakalım. Her zaman olduğu gibi sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Serbest sekize abone değilsek abone olup kanala destek olabiliriz. Videoyu beğendiysek beğenebilirsiniz. Diyelim o zaman değerlendirmeye geçelim. Evet, Fenerbahçe ilk yarıda bulduğu gollerle maçı kazanmayı başardı. üç sıfır öne geçti ilk yarıda. İkinci yarıda duran top golü yedi. üç bire geldi. Ee, daha çok ilk yarıdaki oyun aslında Fenerbahçe'nin ikinci yarıda hatta gelecek dönemlerinde planladığı oyun tarzına sahip olduğunu düşünüyorum. İlk yarıdaki bazı aksiyonlar bana onları gösterdi ki özellikle onlara değineceğim. Ee, ikinci yarıda biraz daha tutuk başladı ama yine daha çok duran toptan gol fırsatı verdi rakibine Gençlerbirliği'ne ki gol de öyle geldi. Ee, orada Ederson biraz hani kendisine güvendi, topu kontrol etmek için e, çeldi ama biraz daha uzaklaştırsa belki o gol pozisyonu yaşanmayacaktı. E, ama özellikle ilk yarıda Fenerbahçe bu üç sıfırı yakalarken, yani o galibiyeti alacak skoru ilk yarıda bulurken dikkatimi çeken konular şunlar. Şimdi ilk on bir burada. Yani bundan sonra çok buna yakın on birler göreceğiz zaten. dokuz numarada genellikle Talisca olacak. Arkası böyle olacak. Bazen Musaba oynar. Ama orta saha Kante, Guendouzi önlerindeki Asensio çok değişmeyecektir diye düşünüyorum. E, Skriniar'ın yokluğunda Çağlar vardı. Çağlar eklenecek. İşte sol bek eklenecek. E, Çağlar yerine Skriniar eklenecek. Klasik sol beklerinden biri eklenecek Fenerbahçe'de. E, haliyle böyle bir takım göreceğiz. Oyun formatı da buna yakın olacak. Şimdi bu oyun formatı nasıldı? E, Fenerbahçe'de santraforsuz yola devam etme durumu oldu ve bunun bundan dolayı Tedesco'nun çok büyük telaş içerisinde olduğunu düşünmüyorum ben. Hatta Tedesco'nun asıl oynamak istediği oyun tarzı buydu. Yani dokuz numarasından statik ceza sahası içerisinde bekleyen, oraya gelen topu gol atan bir oyuncudan ziyade oyuna çok katılan bir dokuz numara talebi vardı her zaman zaten. Önceki dönemlerinde de böyleydi. Bence Fenerbahçe içerisinde de böyle bir arayışı vardı. O yüzden Fenerbahçe'nin santraforları kağıt üzerinde, santraforları varken de Talisca ile başladığı maç sayısı oldukça fazla dokuz numarada. Geçen şöyle bir değerlendirme yapmıştık iki gün önce Kante'nin gelişiyle birlikte Fenerbahçe'nin mevcut kadrosu, işte derinlik, nasıl bir oyun oynar konusunu değerlendirirken ana plan bu olsa bile bence mutlaka bu, bu tip klasik bir santrafor, dağıtıcı bir santrafor olması gerekirdi.
Ee, orası kesin. Yani ihtiyacının olabilir daha önce olduğu gibi. İşte Galatasaray maçında örnek vermiştik mesela son dakikaları. E, ki bence Fenerbahçe de bunu talep etti. İşte öyle bir arayışa girdi. Türk oyuncu almak durumunda kaldı. Bulamadı. E, yabancı kontenjanı doldu. Oradan bir eksilme yapamadı gibi gibi. Ama ana plan bu olacak. Peki ana plan bu olunca Fenerbahçe ne yapması gerek? Hatırlarsınız bu konuda hep şunu konuşuyorduk. Şimdi Kante Guendouzi ikilisi ileri dönük pas çıkarma konusunda gayet iyi bir ikili vaat ediyor oyun kurma aşamasındayken. Ama bu ikilinin asıl meziyeti topu rakipten hızlı kazanmak olacak. Yani bu iki oyuncunun asıl özellikleri bunlar. Guendouzi de öyle, Kante zaten yani bu konuda dünyada bambaşka bir noktaya konumlanmış bir oyuncu. Topu geri kazanma sayısı ve hızı bakımından. Şimdi bu ikili Fenerbahçe'nin hücum tarafında kullanması lazım. Şöyle kullanması lazım diyorduk. Topu kaybettikten sonra Fenerbahçe o reaksiyonları hızlı vermeli ki merkez orta sahada. Rakip savunma dengesiz yakalansın ve senin santraforsuz ama çok adamla ceza sahası içerisinde konumlanan, çok adamla koşu atan, çok adamla ceza sahası etrafını çevreleyen oyun formatın daha bir anlam ifade etsin. Yani dengesiz savunmaya karşı o koşuların anlamı daha büyük olur çünkü. Fenerbahçe ilk yarıda bunu yaptı. Mesela e, bir atak girişimi yapıyor Fenerbahçe. Topu kaybediyor hücum ederken rakip ceza sahası etrafında. Ama o kaybedilen toplar Gençler Birliği'nin kontratak hücumundan ziyade Fenerbahçe'nin atak yenileme tehdidi oluyor. Yani Fenerbahçe'nin kaybettiği top eşittir yeni bir atak yenileme tehdidi gibi bir görüntü vardı sahada. Çünkü Fenerbahçe hiç geri koşmadı. Topu kaybettikten sonra ilk yarıda özellikle hiç geri koşmadı. Orada konumlanarak topu geri almaya gitti. Mesela diyelim ki Kerem Talisca ikiye bir yapmaya çalıştı. Top Gençlerbirliği savunmasında kaldı. Fenerbahçe'de oyuncular hiç geri adım yok. Tam tersine orada tekrar kümelenip kalabalık bir şekilde o topu geri kazanalım. Bir daha hani Gençlerbirliği hücuma kalkar gibi olurken biz tekrar bir hücum daha yapalım gibi fikir vardı ki böyle goller de attı, pozisyonlara da girdi Fenerbahçe. Olması gereken oyun tarzı bu. Mesela dünya futbolunda da çok fazla santraforlu oyun oynamayan takımların yaptığı şey de bu. Yani dünya futbolunda klasik santrafor kullanmayan çok takım var. E, hatta mesela Arsenal'in santrafor var ama yok gibi. Yani Gyökeres'i var ama yani çok da santraforundan medet uman, medet uman bir oyunu yok Arsenal'in. Mesela Arsenal de bu konuda çok en iyilerinden biri dünya futbolunda. Onlar da topu geri kazanarak sürekli o atakları tazeleyerek bir şekilde fark yaratıyorlar. Duran toplar haricinde tabii ki. E, Fenerbahçe'nin ana prensibi bu olacaktır. Ve bu maçta bu oldu. Skoru getiren etken de bu oldu diye düşünüyorum. E, Hal böyle olunca o topları önde kazandın ve tabii ki bir kaliteden de bahsetmek lazım burada. Asensio kalitesinden. Ön tarafta böyle bir kalite lüksü de var Fenerbahçe'nin. O topu geri kazandın. Sonuçta birilerinin, evet Guendouzi, Kante ileriye dönük paslar çıkartabiliyor ama birilerinde o hat üzerinde, ceza sahası hattı üzerinde rakip savunmanın dengesiz bıraktığı açılara o kilit pasları net bir şekilde atması lazım. Bu işi de Asensio yapıyor. Çok iyi yaptı. Olağanüstü bir asist yaptı. Yani o kaliteden de bu şekilde daha doğru kullanıyor Fenerbahçe. Onu da söylemek lazım. Ve şu da var. Ee, mesela Kerem'in attığı ikinci gol öncesinde Talisca'nın ceza sahası dışına çıkıp Mert'e kaçırdığı aksiyon var. Bu da Fenerbahçe oyununu, oyununu anlatan bir durum. Yani bekleyen yok Fenerbahçe hücum hattında ya da takımında. Statik bekleyen, neredeyse stoperler bile statik oynamıyor. Yani stoperlerin bile hücumda top rakibe geçerken farklı konumlanan rolleri olabiliyor. Mesela bu maçta Çağlar'ın Semedo'yu sürekli kaçırma gibi bir rolü vardı. Stoper olmasına rağmen hücumda çizilmiş bir rolü vardı. Oosterwolde'nin topla çıkış rolü oluyordu daha önceki maçlarda. Ee, rakibi karşılarken işte Mert'i kanat bek bölgesinde görüyorsun. Guendouzi biraz daha stoperlere yakın oynarken görüyorsun. Savunma tabii ki çok daha fazla orta sahaya çıkıyor. Stoperlerle orta saha hattı neredeyse aynı eşit dereceye kadar yaklaşıyor. Yani kimse statik değil zaten Fenerbahçe'de. O yüzden en ileri uçtaki oyunculardan da sabitlik beklemiyor Tedesco. Hareketlilik bekliyor. Ve çözümle daha çok bu şekilde üretecek gibi gözüküyor. Ve çok da başarılı oynadı bu maçın ilk yarısında. Bu bahsettiğim oyunu. Topu önde kazanarak, sürekli reaksiyon vererek ki topu geri kazanma hızı en iyi e, takımlardan birisi ligde Fenerbahçe. Kante'nin gelişiyle birlikte bu olay daha da yukarı çıkacak gibi gözüküyor. Şimdi e, buradan bireysel performanslara geçelim. Ve en merak edilen oyuncudan başlayalım. N'Golo Kante'den başlayalım. Şimdi Kante, Kante zaten böyle. Yani genellikle gösterişli oynayacağı oyunlar da olacak. Mesela inanılmaz top kapma sayılarına eriştiği maçlar da olacak. Daha tempolu, belki daha sert rakiplere karşı. Bu tip ikili mücadele aksiyonlarına daha fazla girmek zorunda kalacağı, rakiplere karşı daha ön plana çıkacağı maçlar da olacaktır. Yeni yeni ısınıyor Fenerbahçe'ye. Ayağın tozuyla ilk on birde çıktı. Ama mesela iki tane örnek vereceğim size. Kante'nin transfer edilirken de o bahsettiğim ileriye dönük paslarda hani underrated kaldı dediğim, evet genellikle top kazanma konusunda çok başka bir oyuncudur ama topun takımında en sağlıklı nasıl kalır sorusuna cevap bulan ve sağlıklı kalmasının da yanı sıra ileriye dönük, yani bu kazandığım topun atak olma ihtimali nasıl daha fazla artar diye kafa patlatan bir orta saha N'Golo Kante. Belki Asensio'nun attığı o pasları atmaz ama baskı altında bile hücuma yönelik paslar çıkartır diyordum ya N'Golo Kante için. İki tane aksiyon var. Birincisi penaltı.
Aksiyon öncesi ilk yarıda. Orta sahada Kante doğru bir pozisyon oluyor. Orta saha yay civarında. Doğru bir pozisyon oluyor. Pas, pas arası yapıyor. Topu kazanıyor ama topu kazanırken topu kontrol bile etmiyor. Kazanır kazan, kazanmaz o pas arası yaptıktan sonra sol ayağıyla merkeze doğru itiyor topu. Yani bir atak başlangıcına e, eriştiriyor. Ve o atak başlangıcı devamında ceza sahası içerisinde penaltı aksiyonunu getiriyor. Yani gizli bir özne mesela ilk golde. Asensio'nun topuk pasıyla yaptığı asiste tabii ki orada sihri asıl olarak Asensio yapıyor. Kerem Kerem'e bıraktığı topuk pasında. Ama yine öncesini düşünün. Öncesini hayal edin. Bir önceki perdede N'Golo Kante yine kalabalık arasında üç kişi arasında olmuş olmasına rağmen, topla buluşmuş olmasına rağmen hiç ezber bir şekilde yana geriye oynamadan biraz topla oyalanıp o kalabalık arasından dikine pasını çıkartıyor Asensio'ya. O hattı kırıyor ve Asensio'nun kilidi açacak pası vermesine imkan tanıyor. İşte ileriye dönük hücuma düşündüğü paslar dediğim şeyler, aksiyonlar bunlardı. Ve iki tanesinin devamında gol oldu. Yani bunlar futbolda çok önemli detaylardı. Yani hep futbolda son pasa, gol vuruşuna bakıyoruz. Ama futbol aslında iki kale arasında oynanan bir oyun. Bir topun oraya gelmesi için o topun önce geri kazanılması lazım. Geri kazandıktan, geri kazandıktan sonra asisti yapacak oyuncuya bir şekilde sağlıklı eriştirmen lazım. İşte Kante buralarda devreye girecek bir oyuncu olacak. Yani Kante o topun geri kazanma süresini kısa, kısıtlayan, e, topun geri kazanma sayısını arttıran ve bunu sağlıklı bir şekilde ileriye dönük paslarla asist yapacak ya da işte çalım atacak oyuncuyu eriştirmek olacaktır. O mesaide şimdiden başladığını düşünüyorum. Çok ön plana çıkmamış gibi gözüken maçta bile böyle bir iki aksiyonla bence yine de denge bozdu. Ama başka öne çıkan, asıl öne çıkan oyuncular da vardı tabii ki. Mesela Asensio dediğim gibi yani o işleri çok iyi yapıyor. Kerem, Mert, Çağlar, Talisca, yani öne çıkan isimler vardı. Ama ben Günsan'la maçın fişini çeken performansı Guendouzi olarak belirliyorum. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Yine hashtag olarak Günsan'la maçı fişini çeken oyuncu, e, Günsan'la fişi çeken oyuncu hashtag ile bekliyorum sizin de yorumlarınızı. Sizin tercihinizi de bekliyorum. Yine sponsorumuz sizlere bir hediye gönderecek. Bir izleyicimize hediye gönderecek. Seçeceğim, yani editörlerimizi seçeceği bir izleyicimize. Ee, güzel bir oyun oluyor bu da. Yani farklı isimlerle, farklı denemeler, yani farklı e, oyuncuların da hakkı verilmiş oluyor sizlerin yorumlarıyla birlikte. E, yani dediğim gibi farklı farklı tercihler olabilir ama ben Guendouzi şu yüzden ön plana çıkarıyorum. Az önce bahsettiğim oyunu en iyi oynatan isimlerden biri. O Fenerbahçe'nin sürekli agresif bir şekilde topu geri kazanmasını sağlayan başlıca unsur oldu. Bence Kante'nin gelmesi de Yani Kante'nin gelmesi de bir tekrar bir yükseltmiş gibi oyuncuyu. Yani yüksek başlamıştı zaten Guendouzi ama e, yani kendi milli takımının starı, merkez orta sahasında hala ilk on bir oyuncusu olan bir ismin eklenmesi yanına e, bence onu da fazla fazla yukarı çekti. Yani Fransa milli takımında muhtemelen birlikte oynamışlığı olan bir ikilisi var aslında. Yani öyle bakmadım şu an ama Guendouzi de bir ara çünkü Fransa milli takımında oynuyordu. Kante zaten hala oynuyor. İkisinin on bir başladığı maç vardır mutlaka. Öyle bir ikiliye kavuştu. Yani bu, bunun da artık karşılığını alacaktır. Ee, ve Guendouzi hakikaten bence maçın en öne çıkan oyuncusuydu bu konuda. O dinamizmi, temposu, topu geri kazanma, e, azmi, o, öne doğru yönlendirmesi gibi aksiyonlarla yani etkili oynadığını düşünüyorum. O yüzden ben Guendouzi biraz da ön plana çıkardım. Ama ne olursa olsun bu enerjiyi sonuca ulaştırmak için de saf kalite, saf yeteneğe ihtiyacınız var. Oralarda da Asensio devreye giriyor. Ya Asensio'nun olayı bu. Yani Asensio asıl oyunu değiştiren, seviyeyi değiştiren isim Asensio. Yani bu yazdan beri zaten bunu konuşuyoruz. Ee, Asensio şöyle bir oyuncu. Bu tip oyuncular özellikle yani genel olarak söyleyeyim. İşte zamanında Alex ki Alex oyuna katılım, yani o final aksiyonlarında çok daha acayip bir oyuncuydu. Ama o da benzer. Asensio da öyle. Ee, yani bu isimler şunu yapıyor. İşte Guendouzi'nin, Kante'nin, Mert'in, Nene'nin, kim, kim sayarsan oyuncuların çabasını, yani Fenerbahçe iyi bir takım olsun diye sarf ettikleri çabayı sonuca eriştiren yetenek oluyor aslında bu isimler. Yani bu isimler eksik olursa çok savaşan ama bazen o istediğin sonucu alan, bazen de o kilidi kıramayan oyun, e, takım oluyorsun. Asensio da eksik parçayı tamamlıyor. Yani Asensio gibi bir kalitede onu, o, o enerji, o direnci sonuç almaya da çevirebiliyor. İşte evet, az önce bahsettim ya, Kante üç kişi arasından ileriye dönük pası çıkarttı. İşte zamanında, zamanı gelecek çok, çok fazla top kazanarak da bu işleri yapacak. Ama o final pasını yine Asensio atacak. Ee, hakikaten çok özel ve pamuklara sarması gereken bir oyuncu Fenerbahçe için. Kerem'in skor yapması önemli çünkü bu oyun demek, yani klasik santrafor olmayan e, bir oyun demek, kanat forvetlerin sürekli ceza sahasına koşu atıp skora destek vermesi demek. Kerem de bunu bu maçta yaptı ki normalde Kerem'in daha fazla yapması gereken bir şeydi bu sezon başından bu yana. E, ama işte gerçek anlamda daha bağlantıcı bir dokuz numarayla oynayacağı için arkasına net bir şekilde Asensio aldığı bu tip maçlarda ki orta sahada daha ileriye dönük oynayabiliyor şu an. E, Kerem de, Kerem de daha sık golle buluşacak gibi gözüküyor. Yani o koşularını daha ödüllendirecek isimler var çünkü. Ee, onun haricinde yani Çağlar Skriniar'ın yokluğunda bence iyi e, performans sergiledi. Özellikle o Semedo'yu kaçırdığı aksiyonlarda çalışılmış bir şeydi o. Yani o çizilmiş bir hücum setiydi. Topun dibine girip Semedo'yu bazen de Nene'yi kaçırmaya çalıştığı aksiyonlar. E, ama savunmada en çok Mert'i beğendim. Yani Mert çok verimli oynadı. Hücum aksiyonlarından hemen hemen hepsinde var.
Ee, yani direkt final pasında da var ama final öncesi aksiyonlarda da var. Topu kazanıp o bahsettiğim işte Kante'nin, Guendouzi'nin yaptığı işleri bek bölgesinden de Mert'in yaptığını görüyoruz. Hem o ikili mücadelelerde hayatta kalıyor hem de ileri dönük, ileri dönük de oynayabiliyor. Ve çok doğru opsiyonlar açıyor koşu zamanlamasıyla. Çok doğru yerlerde konumlanıyor. Onun da performansını beğendiğimi söyleyebilirim. Eksik kalan bir şey varsa lütfen siz tamamlayın. Hani oyuncu performansı bakımından ya da oyun bakımından. Sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Ee, o zaman bir sonraki içerikte görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Bazı maçlardan sonra canlı yayınlar da yapıyorum. Fenerbahçe için de planlıyorum. Ee, devre arası can, maç sonu bazı maçlar için. O yüzden Serbest Sekiz aboneliklerini ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayalım. Görüşürüz.
Dekorasyonda yenilikçi yaklaşımın öncüsü Günsan sundu.